Bir de Allah için diyor, hak için işte onun hak kendini onun için caiz olmayan veya bize ait olan niteliklerle nitelemiştir deme. Böyle ifadede bulunma diyor. Alemde gözüken her ne nitelik varsa, sıfat varsa hepsi Allah'a aittir. Yani burada kendini kayıtlama, caiz olmayan niteliklerle nitelenme mevzusunda da burada İbn Arabi Hazretleri daha önceki konularda dedi ki Allah'ı her ne kadar bütün sıfatların sahibi Allahu Teala olmakla birlikte Allah'ın hoş görmediği şeyler üzerinden sıfatları ona izafe ederek Allah'ı bu şekilde sıfatlandırmak veya isimlendirmek edebe aykırıdır dedi. Yoksa hakikati itibariyle bütün isimler Allah'ın, aynı şeyi de söylüyor. Bütün kelam, söylenen söz Allah'ın sözüdür, kelamıdır. Ama bu sözlerin içerisinde Allah'ın hoşnut olmayacağı sözler de var. Ama bu da şimdi bu hoşnut olunmayacak sözleri edeben Allah'a izafe etmekten sakınmak gerekir.
Kendisini tanımladığı gibi biz tanımlarız diyor.
Allahu Teala kendisini nasıl bize tanıttıysa Kur'an'da peygamberin diliyle biz de o sıfatlarla onu zikretmemiz gerekir, ifade etmemiz gerekir, dua etmemiz gerekir. Ama işin hakikatinde diyor İbn Arabi Hazretleri, bütün alemdeki sıfatların hepsinin sahibi yaratıcısı olduğu için sıfatların sahibi de odur. Ama burada bir edep meselesi var yani. Edep gereği Allah kendisini neyle betimlediyse, tanımladıysa, sıfatlandırdıysa o sıfatlarla Allah'ı sıfatlandırıp dua etmek gerekir veya işte ifade etmek gerekir. Burada edep giriyor devreye.
Hocam aynı konuda, yani aynı mahiyette 411. bölümde Allah sizi ve amellerinizi yarattı dedi.
Evet.
Bir işi sahiplenmeksizin yapmak. Yani arif olan bir işi sahiplenmeksizin yapar dedi yani.
Sahiplenmeksizin yapar. Evet. Tabii.
Yani aynı sıfatlara denk geliyor. Yani bir işi sahiplenmeden nasıl yapılır?
Yani kendine izafe etmeden, benlik atfetmeden.
Yani benlik atfetme.
Tabii.
Yaparken hani bunu ben yapmıyorum.
Yapanın da hak olduğunu bilerek yapmak yani. Hakikatinin hak olduğundan dolayı.
Peki ardından şöyle dedi hocam. Yükümlülükten bahsetti. Gayret etmek de gerekiyor.
O gayreti de şeye veriyor zaten.
Yüküm
Yaratılmışa veriyor Allah.
yaratılmışa veriyor. Şimdi gayret
Dolayısıyla o yapılan fiilin sonucunun cezasını ya da mükafatını da gene yaratılmışa veriyor.
hocam şimdi Allah sizi ve amellerinizi yarattı var.
Amelin. Evet.
Yapılan fiillerimizi biz kendimizden bilmeyeceğiz var. Bu ikinci bilgi. Üçüncü şey de diyor ki gayret etmekte.
İşte.
Gayret de bir fiil. Onu da veren Allah.
Evet. Burada işte mertebeleri ayrıştıracağız burada. Burada mertebe giriyor devreye. Diyor ki sizi de fiillerinizde yaratan Allah. Bu üst mertebeden konuşuyor bunu. Çünkü bütün her şeyi yaratan Allah. İstisnasız. Yani burada şunları şunları Allah yarattı da şunları şunları da kul müdahil oldu da yaptı. Hayır, böyle bir şey yok.
Hı hı.
Sizi de fiillerinize yaratan Allah. Bununla birlikte diyor, amellerin karşılığını Allah kula nispet eder. Yani yapılan amelin, halbuki ameli yapan Allah. Ama o amel hangi mazhardan açığa çıktıysa, hangi kuldan, o kuldan açığa çıkan amele göre de Allah mükafat ya da ceza veriyor kula.
Cilve-i Rabbani.
Ya burada tabii çok ince bir cilve-i Rabbani var. Şimdi evet.
Hocam şöyle düşünebilir miyiz? Zaten yüksek mertebedeki kişi bunu bilir, kabul eder, itiraz etmez.
Evet. Evet.
Aşağıdaki de ya nasıl olur, öyle şey olur mu? O verdiyse cevabına giriyorlar yani işte o zaman bizim ne hükmümüz kalıyor diye. İşte ona da alt mertebeden yaptığının karşılığı buna geliyor mu?
Alacaksın diyor. Geliyor tabii ki. Şimdi tabii aynı hangi mertebeden bakıyorsan Allah o mertebeden kuluna muamele yapıyor. Sen şimdi bütün hakikate hakkıyla vakıf olmuş bir kul isen, amelleri bizi ve amellerimizi yaratanın Allah olduğun bilincin mükemmelen o kulda oturmuşsa zaten o bakış açısındadır o kul.
İtiraz etmez.
Orada kalkıp da işin sonunda amelin karşılığında ceza ya da mükafatta karşılık verildiğinde Allah tarafından itiraz etmez ki. Neyine itiraz edecek? Zaten Allah'ı tanımış. Tevhidi bilmiş. Ayrılık yok ki, ikilik yok ki neyine itiraz etsin? İtiraz eden kim peki? İkilik gören. İkilik görene de Allah o zaman diyor işte amelin. Ey kulum, işte karşılığı da bu. Şurada güzel ameller işledin, al sana mükafat. Şurada kötü amel işledin, al sana ceza.
Hocam gayret harcanmasaydı yükümlülük olmazdı da dedi.
Evet.
Şimdi
Harcanan gayret yükümlülüğü doğuruyor tabii ki.
yani bir şey için yapmak için gayret harcamak gerekiyor.
Doğru.
Bu harcanan gayret yükümlülüğü gerektiriyor.
Yükümlülüğü doğuruyor.
Peki benliğe her şey üzerine izafe almayan kişide de yükümlülük olmuyor mu? Olacak.
Şimdi gayreti olmayan kul olmaz. Yani sen hakikati bilen de olsan, bilmeyen de olsan mutlak gayret harcıyorsun.
Bir şey yapmak için bir çaba sarf.
Hakikati bilen gayret harcarken o gayreti açığa çıkaranın Allah olduğunu bilir, görür. Hakikati bilmeyen gayret harcarken ben gayret ettim der. Ben çabaladım, dolayısıyla böyle oldu der. İyi ya da kötü neyse. Ama gayret açığa çıkmayan hiçbir kul yoktur.
Ondan dolayı da yükümlülük gelmiştir.
Onun için de yükümlülük binmiştir. Bak arif de gayret harcar, halk da gayret harcar. Gayretsiz bir şey yok. Gayreti yapma yani. Ha ben madem gayrete göre yükümlülük biniyormuş. Benim bir gayretim yok. Ben hiçbir şeye, hiçbir gayrette bulunmayıp şurada oturacağım de bakalım kim yapıyor?
Yani
Var mı öyle yapan bir insan? Yok. Dünyada yok öyle bir şey.
O zaman hocam çiğnemeden bile yutulmuyor değil mi?
Hayır yok zaten İlmi amca, öyle duramaz kimse yani. Alim de olsa böyle bir şey yapamaz. Hiç bilgisiz bir insan da olsa yapamaz böyle bir şeyi. Velev ki yapmış olsa onun gayreti de odur.
Yani aç susuz köşesinde oturup ölmektir onun gayreti yani.
Ona gayret etmiş.
Evet, ona gayret etmiştir yani.
<laughs>
Takdir öyle.
Tabii. Tabii. Nihayetinde görüyoruz ki gayret var. Gayretsiz herkes gayret etmekte. Ama bilerek ama bilmeyerek. Herkes kendisi hakkında takdir edilmiş şeye ulaşmak için gayret etmekte. Ha.
Bir noktada şey diyebilir miyiz o? Onun takdirinde gayret etmemek var.
Tabii. Onun takdirinde de işte çaba sarf etmemek var.
Var, evet.
Tabii.